Kocaman adam. Kocaman adam diyor.
Merhaba abi. Abi makine bir şeyler istiyor. Yazmayı alayım mı ben? Alayım mı? Para koymuş bir de. Aslında bunu yazdı. Yüz T L. Bak, ben bunu Instagram gördüm de biraz ileriye gel.
Alet neymiş hadi iyi bir şeymiş.
Bilmiyorum, biraz ileriye gelir misin? Dayı görmedi. Gel. Gelme, tamam dur. Al. Ne yazdı?
Bu arkadaş iyi bir şeymiş. Bak benim hacı bu.
Ne?
Bu senin komutlarına uyuyor mu bu arkadaş?
Benim bilmiyorum.
Ha bilmiyorum.
Yok.
Kaç tane istiyormuş?
Kaç tane istiyor? üç, dört. Bilmiyor. Ne kadar verirsen de ver. Bak tekerleri bana söyle. bir, iki, üç, tamam mı? Kaç tane? Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Hadi hadi evet.
Ha kafa sallıyor ha.
Havası yazdı. Kaç tane?
Bak.
Bir tane mi? Ya, iki tane mi?
Hepsine kafa sallıyor iyi de. Üç.
Bir, üç,
Üç. Yok.
hayır. Dört.
Üç yok.
Daha az mı? Az, daha az mı istiyorsun?
Bu alet iyi mi?
Evet, bir tane istiyor. Evet diyor. Bak bir tane.
Beni iki değil orta.
Bir tane diyor.
Beni iki de bari.
İki tane. Evet. İki istiyor.
Bilmiyorum ki bir karar ver ama.
<laughs> İki istiyor. Bunu böyle bağlayayım. Kırar mı? Oraya girmez ya.
Ne hacı?
Tanesi ne kadarmış balon?
Kırk.
Tamam, otuz parasıyla yirmi T L koyayım mı?
Ha?
seksen T L olsun.
Tamam seksen değil.
Tamam, otuz para da koyayım da.
Şimdi niye abi? Hala bunu çözmüş değilim ben.
Ne, ne zaman şimdiye kadar geliyor?
Daha hiç gelmedi böyle bir şey bana.
Ben çok seviyorum ya. Ben senden bir resim çekebilirim de. Hayır mı diyor? Bak resim izin vermiyor çekimi.
Vay arkadaş.
Tamam bekle, uz para da koyayım. Ah, bu nasıl giriyor ya? Bekle, kapını kapatmazsın tamam. Tamam mı? Düşmüyor mu? Bekle. Kapat. Bekle, para da koyayım.
Bu alet iyi bir şeymiş, aklıma yattı.
Al. Kapat. Bye bye. Dışarıya götüreyim mi? Tamam bekle. Onu da kaldırayım böyle. Çevireceğim. Hadi bay bay.
Ne yazıyor?
Şey verdi vallahi.
Çöp poşeti.
Aa, bize bir şey getirdi.
Aa, dilek balonu mu?
Vay, ne yazmış? Dur. Tamam, şunu da alayım da bekle. Ne yazıyor okuyalım ki? Merhaba, benim için dilek balonunu yakar mısınız? Kendiniz için dilek tutmayı unutmayın. Yakma talimatı arka sayfada. Yap, çevir. Öyle mi? <laughs> Öyle mi? Bunu paylaş, tamam mı? <laughs>
Dilek dileseydin be. Ben diliyorum.
Tuttum ben dileğimi.
Herkes tutsun dileğini.
Dur. Vallahi yaktı.
<laughs>
Tamam. Bekle, bekle,
Bekle bekle, iyice yansın bekle.
Tamam tamam.
bekle.
İyice yansın, boş ver, şişsin.
Bıraktığında havaya gidecek mi? Bir bırak bir.
Hı hı.
Bırak.
Bırakıyorum.
Bırak. Bırak.
Daha bırakamıyorum.
Bırak.
Bit gitmiyor.
Hah, dur.
Azıcık daha siz.
Yansın yansın iyice.
Aa, gidiyor. Gidiyor. <laughs> Dur, çakmağını koyayım.
Çakmaktan mı verdin?
<laughs> Çakmağı da getirmiş.
Lan bravo be.
Ay kızlar niye duymadınız?
Teşekkür ederiz. Abi beni eziyordun ya. <laughs> Tamam. Görüşürüz.
Pasta koysak mı acaba?
Olabilir mi?
Bir sana pasta verelim.
Bir dakika. Pasta yer misin?
Pas pasta yer misin?
Pasta yer misin?
Gel gel gel.
Yermiş.
Tamam. <laughs> Bir de şey, kola koyak mı?
Hadi sana kapağını aç, pasta vereyim.
Dökülür lan. Kola dökülür ama. Bir tane su vereyim ya.
Ben hepsini
Dur bekle. Be- bekle bekle.
Dur, su da vereceğim, aç. Su istemiyor musun? Dur.
Yavaş git ama.
Yatay koy.
Düşürmeden git.
<laughs> Yavaş git.
Güle güle.
Tamam. Hadi görüşürüz.